Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Yıl 80'ler ve de 90'lar. Yani çocukluk dönemimiz. Annemiz bu mutfakta bize akşam yemeğini hazırlamış. Tek kapılı buzdolabımız. Kış olduğu için sobamızı yaktık. Tabii sobanın üzerinde çaydanlığımız. Böyle masalarda değil, yer sofrasında yemeğimizi yiyoruz. Yer biraz soğuk çünkü yerler parke değil, marley. Yemek yenmiş. Televizyon karşısına geçilmiş. Annemiz Hayat dergisine bakıyor. Tabii televizyonumuzda kumanda olmadığı için kumanda görevini en küçüğümüz olarak biz görüyoruz. Kanal değiştir. Sesi aç. Duvar süslerimiz. Biz de sessizce halının üzerinde eğer kız çocuğuysak evcilik oynuyoruz. Erkeksek Matchbox'lar, majoritiler ve kasetten kule yapıyoruz. Evimizi bir gürültülü makine süpürüyor. Akşam vakti oldu artık. Yarın sabah okul var. Sabah oldu. Önlüğümüzü giyindik arkadaşlar. Annemiz kim bilir beslenme çantasına neler hazırladı bize. Tabii okula gitmeden evvel şöyle bir bakkala uğrayalım. Kimi boncuktan olurdu, kimi böyle kayış gibi şeyden. Bunlar sineklikti arkadaşlar. Bakkalımıza geldik. Ne alsak acaba? Piknik mi alsak, balık kraker mi? Bakkala gelmişken şöyle bir bakalım. 80'ler 90'larda biz ne alırdık? Bunlar deterjanlarımız arkadaşlar. Şu oyuncağın ismini hatırlayan var mı? Hip Hop muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Böyle oyuncakçılar olmayınca böyle plastik oyuncaklar bakkalda satılır. Kolalarımız. Püsküvilerimiz böyle tenekelerin içerisinde olurdu genelde. Arasına lokumu da koyduk mu? Çayımız.
Emzikler, ocak çakmakları. Bakkal amcamız tavla oynuyor. Kolonya dolu makinemiz. Gaziosmanpaşa'da bulunan Bereç pilleri. Cipsolar, tombiler. Bisküvilerimiz, cici bebeler. Kolalarımız böyle pet şişeliydi. Daha sonra cama döndü arkadaşlar. Ah, okula geç kalıyoruz. Okula girmeden okul yasamızı okuyalım hemen. Yağmur da yağsa, kar da yağsa andımızı gür bir şekilde okurduk arkadaşlar. Dün de söylemiştik. Dışarıda kar var. Okuldaki öğretmenimiz sobamızı yakardı. Zaman şeridimiz, mevsimler, fişlerimiz. Ders başlıyor. Sıraları da oluşturduk. Hangi kalemlikten vardı sizde? Bu kalemlikler pahalı öyle. Hepimiz alamazdık. Suluklarımız, beslenme çantalarımız, kalem başlarımız. Sanırım birçoğumuz o günleri çok özledik arkadaşlar. Burası İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan Nostalji Müzesi. Bu videoyu beğendiyseniz paylaşırsanız mutlu olurum. İyi seyirler.